Hoş geldiniz sevgili Days Gone severler. Şimdi şuradaki sürüyü öldürmemiz lazım. Ortalığı biraz tuzaklayalım. Değil mi?
Deke, you there?
Bir kendimize gelelim.
Yeah, Ricky, I'm here.
I just wanted to say thank you for coming back to help us.
I'm just sorry I was too late.
You weren't. We'll stop him. Skizzo, we're gonna stop him, right?
Ben de sensörlü mayın koyalım.
Yeah, we're gonna stop him.
I wanted to say I'm sorry about Sarah. I can't imagine what you must be going through losing someone twice like that.
Güzel.
Hey, I haven't lost her yet. We're building a really big bomb, remember?
Sensörlü mayınımız yok.
Well, we're glad to have you back.
Ha, üretiriz.
Lost Lake needs you.
Hey, Ricky,
Güzel güzel. Bunlar varmış bak.
it wasn't his fault.
Şuradan şimdi hemen devam.
You know, Mike, I mean, he was only trying to do the right thing.
Lan oradan değil, buradan devam edelim.
I know. Ricky out.
Bunu bir atalım bir.
Oh, shit. No, that's a horde. It's a horde. I'm gonna have to clear this before Ricky can get in. She's gonna pull it all down on us. Oh, just a few more.
Atla lan artık. Şimdi yürü yavrum. Şu sensörlü bombayı da al. Lan onu değil. Kaç kaç, buradan açıktan gel. Yürü yavrum, yürü yürü yürü. Yardır. Arkadaşlar erkekliğin onda 9'u kaçmak biliyorsunuz.
Almost done.
Şimdi gelin bakalım böyle. Bu kalanlar artık normal. Lan şarjör boşalmış.
Var mı da? Lan! Oha, korktum.
And that, my friend, is all of them.
Güzel.
Jesus.
Sürüyü çok güzel bir şekilde öldürdük arkadaşlar.
Booze man, you there?
Gördüğünüz gibi biraz taktik, biraz bodozlama daldık.
It's clear. You can, have Ricky bring the truck over.
Bu tarz videoların devamı için kanalı takip edebilirsiniz.
Copy that. Hey, Deke, we got a surprise for you, brother.
Takip etmek biliyorsanız tamamen ücretsiz.
Oh, <sighs> great.
Oyunla ilgili sizin de taktikleriniz, tiyolarınız varsa ufak bir yorum atabilirsiniz.
That's great. Can't wait. Deacon out.
Videonun öne çıkması için bir beğeni atabilirsiniz.
That
Biliyorsunuz ki siz bunları yapmadan bizim bu videoları çekmemizin hiçbir anlamı yok.
might be useful.
Şimdiden izleyen herkes için, abone olan herkes için, yorum yapan, beğeni atan herkes için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için gözlerinize sağlık. Buradan daha devam edeceğiz. Bu tarz videolar bizde daha bolca gelecek. Gidelim oynaya devam. Hoşçakalın.